Türkiye'nin doktorlarında sıradaki konuğumuz değerli meslektaşım Doktor Ekrem Güldaş. Ekrem Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhaba.
Ekrem Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar hocam, merhabalar.
Ya neredeyse tıp fakültesini bitirdi mi diyeceğim ya. Bu kadar mı genç olur ya bir adam?
Çok naziksiniz.
Maşallah kardeşim.
Teveccühünüz hocam. Teşekkürler.
Ee, yani e, genç olmak başka bir şey. E, bu kadar güzel enerjiyle olmak daha başka bir şey.
Sizin enerjinize yaklaşmaya çalışıyoruz.
Allah gönlüne göre versin.
Çok sağ olun.
Şimdi sen mezoterapi uygulamalarını keyifle, başarıyla gerçekleştiriyorsun. Bunu biliyorum, dersimize çalıştık.
Evet.
Sevgili seyirciler, bin dokuz yüz ellili yıllarda başlayan mezoterapi o kadar ilerledi, o kadar gelişti ki e, bir zamanlar hayal bile edemediğimiz e, iyileşmeleri, gelişmeleri bir tane flakonun içerisine sığdıracak kadar gelişmeler oldu. Ama artık onlardan bir tanesi geldi ki genetik e, çözümlemelere kadar, iyileşmelere kadar olayı getiren e, formüller çıktı. İşte onlardan birisi karşımızda. E, yeni formül, yeni bir uygulama kaleminden bahsedeceksin bize. Anlatır mısın? Nedir bu?
Tabii hocam. Şimdi dediğiniz gibi mezoterapi uzun yıllardır uygulanmakta olan bir uygulama tekniği. Buna yönelik çok çeşitli ürünler, çok geniş bir yelpazede uygulama alanı olan bir alan. Ancak bu yenilikleri takip etmek önemli. Hani birçok ürün zaman içinde rüştünü ispatladı, birçoğu da hani çok da etkili olmadığı görülüp elendi bu süreçte. Şimdi yenilikleri takip eden biri olarak bu alanda çok sevdiğimiz, çok etkili olduğunu gördüğümüz bir ürün karşımıza çıktı, bir etken karşımıza çıktı. Bahsettiğiniz gibi özellikle D N A, R N A gibi içeriklerle zenginleştirilmiş, artı Türkiye'de sanıyorum şu an ilk ve tek ürün olması lazım. BIOPLACENTA dediğimiz bir etken madde söz konusu.
Hmm, biliyorum.
Son zamanlarda sıklıkla ve çok yüksek memnuniyet oranlarında uyguladığımız bir içerik, etken madde.
Yani artık mezoterapinin içerisine plasenta da girdi.
Evet, BIOPLACENTA olarak
Bunu diyebilir miyiz? BIOPLACENTA olarak girdi. Bunu açıklar mısın? Bu tam olarak ne işe yarıyor?
kullandığımız üründeki bir plasenta, BIOPLACENTA sentetik bir plasenta. Yani herhangi bir insansal ya da hayvansal kökeni yok. Bu P C R teknolojisiyle özellikle pandemi döneminde hemen herkesin aşina olduğu bir kelime P C R, polimeraz zincir reaksiyonuyla biz istediğimiz hayvan, bakteri, canlının genomundaki belli bölgeleri kopyalayarak laboratuvar ortamında çoğaltabiliyoruz. Ve buna bağlı ürünleri tekrar kopyalar şeklinde üretebiliyoruz. Kullandığımız üründeki BIOPLACENTA da aynı şekilde P C R teknolojisiyle üretilen e, ve mezoterapi solüsyonuna eklenmiş bir etken madde. Olayı şu, hani plasenta da ne işe yarar bu? Özellikle içerisinde beş farklı büyüme faktörünü barındıran bir e, sentezden oluşuyor. Büyüme faktörleri e, Tabii çok duyuyoruz ama ne işe yaradığını belki biraz bahsetmek gerekiyor. E, hücreler dış ortamla birbirleriyle iletişim halinde ve medikal estetik uygulamalarda da bizim devamlı yapmaya çalıştığımız şeylerden birisi kolajen sentezini arttırmak, hyaluronik asit miktarını arttırmak, hücreler arası elastin gibi maddelerin seviyelerini arttırmak ki bunları ne kadar arttırırsak aslında anti-aging dediğimiz bu yaşlanma sürecini o kadar yavaşlatmış, bir yandan da cilt kalitesini o kadar arttırmış oluyoruz. İşte burada o büyüme faktörleri devreye giriyor. Hücrelerin birbirleriyle haberleşmesini, dış ortamla haberleşmesini sağlayan reseptör dediğimiz aç kapa şeklinde düğmelerimiz var. Bu faktörler bu düğmeleri açmak suretiyle hücreye bir uyarı gönderiyor. Bu şekilde özellikle o fibroblast hücreleri ne kadar hızlı çalışır ve ne kadar bol kolajen, elastin, hyaluronik asit üretirse doku kalitesi o kadar artıyor, yaşlanma süreci o kadar yavaşlıyor. BIOPLACENTA bize bu büyüme faktörleriyle bunu yapmamızı sağlıyor.
Peki uygulama tekniğini e, ne şekilde gerçekleştiriyorsunuz? Yani çok iyi bir iyileşme var, tamam, Mezoplus, ama uygulamasının farklılığı var mı?
Tabii şimdi şöyle, e, mezoterapide kullandığınız ürünün içeriği ve kalitesi kadar onu doğru derinliğe, doğru bölgeye uygulamak da çok önemli. Yoksa dünyanın en iyi ürünü de kullansanız doğru teknikle ya da doğru derinliğe yapmadıkça bunun çok da bir anlamı kalmıyor. Çoğu mezoterapi ürünleri günümüzde papül tekniği dediğimiz, yani cildin çok yüzeyel katmanlarına dışarıdan böyle mercimek tanesi gibi görünecek şekilde nokta nokta yapılırken biz bu uygulamayı daha dermis tabakasını hedefleyecek şekilde böyle bir iki milim daha derine yapıyoruz ki hedeflediğimiz hücre grubu da zaten orada bulunuyor. O yüzden direkt adrese teslim, cildin bir iki milimetre altına e, noktasal bölgelere, belli noktalara uyguluyoruz.
İçerinde kolajen var, niasinamid var, N-asetilsistein var. Çok zengin bir içerik var. Bu içerik e, kimlere uygulanır? Son olarak bunu bize söyler misin? Yani hasta grubumuz e, kimler? Hangi sorunu yaşayan e, danışanlar e, Mezoplus için sizlere başvurması gerekir?
Tabii aslında çok güzel değindiniz hocam. Hani hep BIOPLACENTA yönü üzerinde durduk. Gerçekten e, büyük bir yenilik ve Türkiye'de ilk olduğu için e, onu çokça vurguladık ama aslında sadece ondan ibaret değil bu işlem. İçerisinde dediğiniz gibi niasinamid var, antioksidanlar var, kolajen barındırıyor, hyaluronik asit bulunuyor. Aslında bunları saydığımız şeyler e, anti-aging sürecinde hepsi ayrı ayrı rol alan şeyler. Niasinamid dediğimiz işlem leke oluşumunu baskılayıcı, o melanin pigmentinin hücrelere geçişini durduran bir e, ürün. Folik asit yine çok güçlü bir as, e, antioksidan. N-asetilglutamin yine hakeza güçlü bir antioksidan. Biz bunları kimlere yapıyoruz? Asıl belki de konuşmamız gereken konulardan birisi.
yirmi beş yaş sonrasında az önce bahsettiğimiz gibi yaşlanma süreci biraz daha akselere oluyor, hızlanıyor. Biz ince kırışıklıkları olan, yaşlanma süreci artık gözle görülür hale gelmeye başlamış. Yahut e, skar tedavilerinde, yara izi, akne izi, belli oranda skar tedavilerinde yine bu şekilde hastaların e, kozmetik açıdan iyilik halini sağlamak adına bunları yapıyoruz.
Hocam ağzınıza sağlık. Hakikaten e, genç yaşınıza rağmen e, altını dolduran bilgiler verdiniz bize. Ayağınıza sağlık. E, ben bu konuda e, defaatle sizi davet edeceğimizi e, ve bu konuyla ilgili çalışmaları devam ettireceğimizi tahmin ediyorum hocam.
İnşallah, umarım çokça görüşürüz.
Evet sevgili seyirciler, program üstümüzle devam ediyor efendim. Şimdi Bursa'ya gidiyoruz. Sevgili Hande Ocakoğlu bizi kliniğinde ağırlıyor efendim. Çok özel görüntüler, çok özel bir çalışma hazırladı. Şimdi hep birlikte izliyoruz efendim.
Türkiye'nin doktorları devam ediyor.